İki yüz bin ne la? Kim verir size iki yüz bin? Git aşağıda taksinin parasını öde, yirmi beş lira yazdı. Ben sunucuların kankasıyım.
Salih abi sen nereden çıktın abi? Niye geldin?
Oğlum içkileri boşu boşuna mı aldık lan? Bir kıyak borcunuz var bana. Ne yaptınız lan iki yüz bin doları?
Ya yok öyle bir şey. Biz bugün toplan...
Bu anın büyüsünü bozma. Tamam, tamam lan. Tamam. O parayla ne yaptığınızı anlatın bari lan. iki yüz bin dolar lan. Şş, komşu da pişti bize de düşmedi mi lan? Ha? Göz hakkı diye bir şey var. Bin tane eder lan.
Allah aşkına bu ne ya?
Ne demek bu ne lan? Terbiyesiz. Bu kim diyeceksin? Salih Bey abimizdir. Aynı zamanda folklorümüzdür.
Ya ben montu gösteriyorum. Abi mi gösteriyorum? Sizin bana çataşasınız gelmiş, bahane arıyorsunuz ama ha. Gelin birer tane vurun tam olsun bari.
Salih tamam ya. Bugün biraz gerildik. Çocuğa çok yüklenme. Azıcık idare et ya.
Yok ya ben oraya montumu asacağım. Askılık orada ya.
Ha, tamam pardon.
Ha. Hadi onlar yedi. Ben yer miyim lan ibiş? Perfect yaptım ya la.
Salih abi ne yaptın? Niye dövdün çocuğu abi?
Bana cisim muamelesi yaptı. Üzerimde seksen lira olabilir. Ne yaptınız lan iki yüz bin doları?
Ya Salih anlatırım sonra. Yok öyle bir para.
Ben de öyle diyorum Murat'ım. Öyle bir para yok. Yok. Kafam almıyor.
Çocuk titriyor lan.